Herkesle dört kişilik bir kasa savaşına katılıyorum. Üç tane kasa açılacak ve kazanan tüm çıkan her şeyi alacak. Evet, iyi gidiyoruz. Ve gördüğünüz üzere hepsini kazandık. Promosyon kodumu kullanarak bonusunuzu alabilirsiniz. Ve ilk defa giriyorsanız bedava bakiyenizi kullanabilirsiniz. İyi seyirler. Evet. yeah he's inside apps and one long wait i have kill wait one inside ups inside up that? maybe one more maybe one more can be mini peter one more i have arch can you hold library for me thank you one more, one more jungle.